Ayşe öğretmenin bu davranışın sonucunda ortaya çıkan öğrenme aşağıdaki öğrenme türlerinden hangisidir? Ayşe öğretmen öğrencilerine her sınavdan sonra en yüksek notu alan ilk 3 kişiye güzel kokulu kalem hediye edeceğini söyler ve takip eden sınavlar boyunca sınıf ortalaması gözle görülür biçimde yükselir. Arkadaşlar, Ayşe öğretmen başarıyı arttırmak için ne yapıyor? Çocuklara hediye veriyor değil mi? O zaman seçeneklerimizden başlayalım. A seçeneğinde arkadaşlar edimsel koşullanma yoluyla öğrenme. Edimsel koşullanma yoluyla öğrenme ne demek arkadaşlar? Edimsel koşullanma yoluyla var olan bir davranışın gücünün pekiştirme veya cezalandırma yoluyla değiştirilmeye çalışılması. Yani öğrencinin başarısını ortalamasını yükseltmek için ne yapmış oluyor? Pekiştirme yoluyla hediye öğrenci için nedir? Bir pekiştirme yoludur değil mi? O zaman edimsel koşullanma yoluyla öğrenmeyi motive ediyor arkadaşlar. O zaman doğru seçeneğimiz de A seçeneğidir. Çünkü her başarılı olan ilk 3 kişiye bir güzel kokulu kalem hediye etmesi başarıyı motive edecektir. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz de A seçeneğidir arkadaşlar. Model alarak öğrenmeye bakalım. Model alarak öğrenme bir bireyin kendisine model olarak seçtiği kişiyi örnek alarak öğrenme yollarını denemesi. Örneğin bir çocuğun kendi küçük bir çocuğu, erkek çocuğun babasını model alması gibi ya da bir kız çocuğun annesini model alması gibi. Bu bir öğrenme yolu ama yukarıdaki Ayşe öğretmenin çalışmasına uygun bir örnek değil tabii ki arkadaşlar. Klasik koşullanma yoluyla öğrenme arkadaşlar, canlıların doğal uyarıcıya verdiği tepkiler, yani canlıların doğal uyarıcıya verdiği tepkiyi yapay uyarıcıya da vermesiydi. Ivan Pavlov'un köpek üzerindeki denemesini hatırlayın. O bir klasik koşullanma yoluydu. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz bu da olamaz arkadaşlar. Eliyoruz. Kavrayarak öğrenme ya da bir diğer adıyla kavrayış yoluyla öğrenme. En güzel örneği arkadaşlar, bir ağaç altında Newton'un oturması vardı. Kafasına düşen elmadan dolayı yer çekimini bulması örneği daha hafızalarda kalıcı olur diye örnek göstermek istiyorum. İşte bu da bir kavrayış yoluyla öğrenmeydi arkadaşlar. Burada da bir motive etme ya da pekiştirme durumu söz konusu değil, değil mi? Motor öğrenmede arkadaşlar, motor öğrenme neydi? Hemen hatırlayalım. Motor öğrenmede insanların alıştırma ve deneyim sonucu harekette meydana gelen değişiklikleri, yani motor bir kontrol gerçekleştirmesiydi. Merkezi sinir sisteminin ve merkezi kas ve eklem sisteminin birlikte organize olmasıydı. Örneğin bisiklet kullanmayı bir çocuğun belli bir yaşa gelerek kullanmaya başlaması bir motor öğrenme. Her çocuk bisiklet kullanmayı öğrenemez değil mi? Belli bir yaşa gelmiş olması gerekiyor. Yani ne demek bu motor öğrenmede? Hem kas hem de beyin kaslarının birlikte hareket ediyor duruma gelmiş olması gerekiyor ki motor öğrenme gerçekleşmiş olsun. Dolayısıyla E seçeneğinde eliyoruz. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir arkadaşlar.